Adaptif bilgi işleme sistemine göre, yani yaklaşımına göre aslında her türlü bilgi beynimiz için doğal. Yani e, kahvaltı etmeniz de doğal beynimiz için, doğal bir anı.
Evet.
E, tuvalete gitmeniz de, tecavüze uğramanız da. Aslında beyin bunlar arasında bir fark hissetmiyor. Bunları işlerken e, orada his oluşan enfeksiyon gibi düşünün. İşleyemediğimizde o sarsıcı olayı, bu bizim için e, bozuk bir plak gibi sürekli çalan bir müziğe dönüşüyor. Bu müzik ama bu gıcırtı aslında bizi hayat boyu rahatsız ediyor. O yüzden de beynimiz için aslında hiçbirinin bir farkı yok. Bunları daha sonradan anlam yükleyen biziz. Ve bunları nasıl depoladığımız, bu bilgileri nasıl depoladığımız. Bu yüzden de aslında e, hep vurguluyoruz ya, bu travmalarla çalışırken e, acıları kıyaslamamak lazım. Çünkü e, benim için travma olan, benim için sarsıcı olan bir olay sizin için gülünç olabilir. Sizin için aman bu da ne canım olabilir. Ama benim plağımı bozuyorsa, orada ses gıcırtılı çıkıyorsa bu benim için bir travma olabilir ve demektir ki aslında doğru bir şekilde işlenemedi o arı, anı ve depolayamadık.
Evet.